Bir dakika. Eğer taş bulunduysa İskender'in gitme zamanı geldi demektir.
Bu kadar çabuk olacağını ben de bilmiyordum.
Nasıl ya? Hayır ama.
Selam kankiler. Hepinize ama özellikle İskender kardeşime teşekküre geldik. İyi ki bizi ikna etmişsin. Senin sayende Rüya Hoca'dan bir sürü puan topladık. Teşekkür ederiz. Kasırga bunu asla unutmayacak.
Çok iyi oynadın İskender. Gerçek Tozkoparan İskender olsa bu kadar olurdu herhalde. Aşırı iyiydin.
Tozkoparan İskender diye birinin yaşadığına inanmıyorum. Ama madem sen onu bu kadar seviyorsun, sana teşekkür için bir hediye vermek istiyorum.
Hediyeye gerek yoktu ama...
Beğenirsin diye düşünüyorum. Yapamadığım sunumum için topladığım dokümanlar. Bunun için çok uğraştım. Kıymetini bil.
Sağ olasın.
Size ne oldu böyle? Hepiniz kamyon çarpmışa dönmüşsünüz de.
Yok bir şey ya. Sunmuyordu biraz.
Evet evet çok yorgunuz ondan.
Evet ya, biz de çok yorulduk. Gidelim de dinlenelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir an hiç gitmeyecekler sandım.
Ne? Bir dakika ya. Arkadaşlar buradaki kişi Tozkoparan İskender değil. Bu ben değilim.
Nasıl yani?
Baksana. Köyümün adı, anamın babamın adı hepsi farklı. Burada kıvırcık saçlı yeşil gözlü bir çocuktan bahsediyor.
Bir dakika bakayım. Ana Mete bu.
Saçmalama.
Saçmalama Arda.
Ece belki yanlış yazmıştır. Sıkma canını.
Hayır bu öyle bir şey değil. Nişantaşı'ndan adım silindi. Şimdi de tarihten siliniyorum. Benim yerimi başka biri alıyor çünkü ben bu zamandayım.
Bunların kesin yine bir derdi vardı. Salatalık görmüş kedi gibi gerginlerdi.
Çünkü bizden bir şey saklıyorlar.
Biz de gidip kuzu kuzu onlara teşekkür ettik. Sağ ol Tayfuncuğum, çok güzel plandı. Şimdi arkamızdan gidiyorlardır.
Büyüklük bize kalsın dedi kızım. İyi oldu, boş ver.
Şuraya bakın. Hani yorgundu bunlar? Yalan söylemişler. Sen büyüklük bize kalsın diyorsun ama bizi aptal yerine koyuyorlar Tayfun.
Ben onlara zeytin dalı uzattım. Onlar bize kazık attılar. Şimdi o kazıkları yanınıza alın arkadaşlar. Kazıkları sahiplerine geri veriyoruz. Yürü.
Ya İskender sakin olur musun lütfen? Ya kimse senin yerini alamaz ki, bir yanlışlık vardır.
Ya annem de silindiyse geçmişten, ya ona bir şey olduysa. Benim hemen o taşı bulmam lazım. Hemen geri dönmem lazım.
Ya Fikri Hoca ile Salih Hoca zaten arıyor. Bir sakin olur musun?
Heh. Sakin oluyoruz değil mi kardeşim? Bir yere gitmiyoruz yani.
Nasıl, nereye gitti bunlar?
Hayır gidiyoruz. Ama yaygara peşimizde.
Başka derdimiz yokmuş gibi.
Ne yapıyoruz?
Siz şuraya saklanın. Ben onları yapacağımı biliyorum.
Nereye gitti bunlar?
Bekleyin geliyorum.
İskender orada.
Ah! Ah!
Hani nerede?
Ama bu sokağa girmişti.
Nereye gitti?
Orada! Koşun! Nerede? Ah! Sokak lambasının bile fark edemediği ipler yüzünden ne hallere geldik ya?
İskender orada.
Nasıl olur ya? Koşun! Nereye gitti? Orada! Yakalayın!
Hadi gidelim.